Elini sıkma, elini sıkma.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar, bol kazançlar hepinize. Bugün arkadaşlar iddia oynuyorsanız %100 para kazanacağınız size bir şey tanıtacağım şimdi. WhatsApp grubu arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuz bir sürü WhatsApp grubu var vesaire vesaire. Benim sadece arkadaşlar skorları açık olan maçların çoğunda kaç tane gol olacağını biliyorum. Bazı işlemleri var. Onu yaptıktan sonra bize bahisler çıkartıyor. 1.5 üst, 2.5 üst, 5.5 üst, 10 gol vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar burada WhatsApp grubum var. İlk WhatsApp grubumu size göstereyim. WhatsApp grubumda bir günde ne kadar para kazanırsınız onu da göstereceğim şimdi size. Daha gün bitmedi. Daha maçlarımız var. Bir tane 7 gollü maçımız var. Bir tane de 2.5 üst olacak. Yine 3 gollü maçımız var. Bu maçlarda zaten dakika 75'ten sonra golleri getiriyorlar. O yüzden hepsinin oranını yüksekten alıyoruz. Burası Banko üst grubum arkadaşlar. Öncelikle katılmak istiyorsanız günlük kasa katlayacaksanız şimdi bir günde yani nasıl para katlanır? Katladığınız para ne kadar yüksek meblağ şimdi size onu göstereceğim. Şimdi burada bir bahis paylaşmışım arkadaşlar. 3.5 üst 4.28 orandan arkadaşlar bakın. Shenzhen maçı. Şuradan geçelim. Bakalım kuponlarımıza da. Shenzhen maçı arkadaşlar burada bakın. 4.28 orandan görüyorsunuz. Kaçta almışız arkadaşlar? Dakika 70'ten sonra bakın. Dakika 60'te 65'te bu maçı verdim. 71'de gol, 77, 83, 88 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada 4.28. Tamam mı arkadaşlar? Gruba katıldınız. Kazanacağınız parayı size söylüyorum. Diyelim ki 500 liranız var. 500 lirayla başladınız. 500 çarpı 4.28 arkadaşlar. 2140 TL sadece bir maçtan kazandınız. Çarpı kazandığınız para, çünkü bu bahisler banko arkadaşlar, yatma olmaz. Bir sonraki verdiğim maç Manchester United 2.78 arkadaşlar. Çarpı 2.78 şu an 6000 TL para kazandınız. Şöyle eşit yapalım. Çarpı daha arkadaşlar 10 dakika olmadı. PAO maçını verdim 2.14'ten. Bunu da alalım. 2.14 eşittir 12.5 bin TL arkadaşlar. Daha şu an 3 maçta sadece banko vererek, maçlarda şurada dikkat edin arkadaşlar. Hepsinde banko yazar.
Banko, banko, banko arkadaşlar. Bunlar %100 olanlar, kasa katlamamız üst olarak. Üçü de burada var. Bakın 3 kuponda 500 TL ile oynayan biri, paran varsa 2000 TL ile başla. Paran yoksa 100 lira ile başla, 500 lira ile başla, durumuna göre. Şu an arkadaşlar grubumda bakın 3 kuponda Bordeaux, Manchester United, Shenzhen maçı 3 kuponda 500 TL ile başlayan biri kazandığı miktar arkadaşlar 12.731 TL. Şimdi bunu çarpı, tamam mı? Şurada bir maçım daha var. 7 gollü maçı size göstermeyeceğim. Şuradan skorlarımı bulayım. Burada Bremen maçı var arkadaşlar. Bu maç %100 şekilde 3 gol olacak. Vålerenga Bremen maçı. Tabi mesela dakika 70'e kadar 2 gol olur. Dakika 75'ten sonra 3. golü atacaklar. Biz burada ne yapacağız? O iki oranı yakalayıp şuraya gelip çarpı 2.0 yaptığımızda günü arkadaşlar 500 lirayla başlayıp 25.500 TL ile kapatmış olacağız. Bu maçı da kendiniz oynayabilirsiniz. Ben de size hediye olsun. Banko arkadaşlar. 3 gol olacak Vålerenga Brann maçı. Dakika kaç olursa olsun fark etmez. Biz oran beklediğimiz için genelde dakika 75'lerde alıyoruz. 60-65'lerde. Zaten maçlar ona göre gidiyor. Bu maçı da şu an skora bakmayın arkadaşlar. Bu skorlar gelmeyecek. Biz burada işlem yaptığımız için skorları bu şekilde alıyoruz. Bu maç arkadaşlar banko 3 gol olacak. Üstü de olabilir ama minimum banko 3 gol. Bunu da kendiniz alabilirsiniz. Bunu da dakikası geldiğinde grubumda paylaşacağım. Banko üst grubudur arkadaşlar. Gördünüz. 500 TL ile başladınız. 3 kuponda 25.000 pardon 12.500. Şimdiki 4. kuponda ise arkadaşlar 25.500 ile kasayı kapatacağız. Gruba katılmak isteyen arkadaşlar WhatsApp iletişim hattım 0505 494 62 59'dur. Grubum ücretli, ücreti düşük arkadaşlar. Düşük deyince de öyle 100, 200, 300 diye bir şey anlamayın. Ben burada 3 kuponda 25.000 kazandırıp da emeği çöpe atmam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.